S A. Başkanım, affınıza sığınarak önce ben teşekkür edip öyle başlamak istiyorum, olur mu? Allah razı olsun. Bu benim için kutsal olan, hepiniz için de öyle olduğuna inandığım bu kutsal projeyi hayata geçiren değerli başkanımız Ahmet Onurlu Beyefendi'ye canı gönülden tebrikler ve teşekkürlerimi sunuyorum. Büyük bir işti, elini büyük bir taşın altına koydu. Devamını da diliyorum. Allah razı olsun. Devamını hep beraber yapacağız inşallah. Allah-u Teala terörsüz Türkiye'yi nasip etsin hepimize. Bu da bunun için bir girişim olsun. Teşekkürler, sağ olun. Buraya gelişimde bana katkı sağlayan e, Sakarya Valiliğimizin ve bütün Sakarya'nın, Sakarya Valimiz özellikle Rahmi Doğan'ın ve e, Vali Yardımcımız Serdar Vural'ın selamları var. Bütün Sakarya'nın hepsinin. E, Daşdemirler Besicilik ve e, e, Daşdemirler Besicilik ve Anadolu İletişim'in de çok selamları var. Katkıları oldu. O yüzden değinemeden geçemeyeceğim. Özür dilerim. Bana izin veren müdürlerime, müdürlerime de bu parça hediye olarak gitsin. Allı yaz başında, yavrum kalem oynar kaşında, yavrum kalem oynar kaşında. Ben bir yeni yar sevdim, yavrum on üç on dört yaşında, yavrum on üç on dört yaşında.
Vay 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 aman, ayrılıkta düştüm yavrum ben yola. Vay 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 aman, ayrılıkta düştüm yavrum ben yola. Derelerin dipleri, yavrum öpüşüp keklikleri, yavrum öpüşüp keklikleri. Hiç aklımdan çıkmıyor yavrum yarimin dedikleri, yavrum yarimin dedikleri. Hep beraber. Vay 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 aman, ayrılıkta düştüm yavrum ben yola. Vay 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 aman, ayrılıkta düştüm yavrum ben yola. Vay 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 vay, ayrılıkta düştüm yavrum ben. Vay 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 aman, ayrılıkta düştüm yavrum ben. Teşekkürler, sağ olun. Bu gecenin hepimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ve niyaz ediyorum. Müzisyen kardeşlerimize de abilerimize de büyük bir alkış.
Osman'ım çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Evet, final, son.